Merhaba arkadaşlar. Patatesli poğaça yapacağız. Açma derdi yok. Hazır yufkadan. Şöyle el açması yufkalarımız var. Üst üste bir sıralayalım. Yufkalarımızı açtık. Dörde bölüyoruz. Şöyle ortasından üzerine atalım. Tekrar ortasından bölüyoruz. Böyle atıyoruz. Evet, yapımına başlıyoruz. Arkadaşlar içine sürmek için yumurta, yağ, yoğurt koydum, çırptım. Şimdi bunu içine süreceğiz. Daha lezzetli olsun diye. Şöyle hemen sürüyoruz. Patatesimizi pişirdik, ezdik ve soğanla onu bir güzel kavurduk. Şöyle. Yapıyoruz. Şöyle koyacağız. Tekrar sürüyoruz. Patates çok ezmiyorum ben. Pütürlü pütürlü ağza geldiği zaman daha çok hoşlarına gidiyor. O yüzden sizin isteğinize kalmış. Çok da ezebilirsiniz.
Bol bol koyuyorum içlerine. Çocuklar sadece yufka yemesin diye patatesi. Evet arkadaşlar. Çok çabuk oldu. Bir tepsimiz bitti bile. Şimdi bunun üzerinin sosunu süreceğiz. Hemen fırına vereceğiz. Arkadaşlar şimdi üzerine yumurtanın sarısını sürüyoruz. Ve fırına gönderiyoruz. Evet.
Susam koyuyoruz. Kokusu güzel oluyor. Çörek otu da koyulabilir. Ama benim kuzularım sevmediği için koymuyorum. İşte böyle. Denerseniz beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayalım.